Aa, ne oldu? Senin iki ayağın var. <laughs> Şey galiba. Sen insansın. Beni kandırıyorsun. Bekle burada. Şimdi görürsün gününü. Aa çocuklar. Vallahi benim insan olduğumu şıp diye anladı. Ne yapayım ben? Ne yapayım? Ben en iyisi mi kaçayım. Kaçacak bir yer bulayım kendime arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle, eyvah yine her taraf kum. Yine aynı yere mi geldim ben? Yoksa başka bir yosun tabakası mı bu? Ah, eyvahlar olsun. Karşıdan bir şey geliyor. Anacığım burada hemen saklanayım, şunların arasında görmesin beni. Ay nasıl bir yaratık bu böyle? Ay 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 vallahi geliyor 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 hissediyorum. Tıs, sus, tıs, sus, tıs. E, sus. Hı? Eyvah beni gördü bu. Gözleri kan çanağı gibi kıpkırmızı. Dişleri sivri. Anacığım yiyecek bu beni. Nasıl bakıyor şuna bak, yiyecekmiş gibi bakıyor. Hı? Hı? Tepeden tırnağa süzüyor arkadaşlar. Hı? Hı? Eyvahlar olsun. Bu beni kesin yer. <laughs> Anne, insan. <laughs> Aa, yaşasın. Dünyadaki en korkunç yaratık insanmış demek arkadaşlar. Deniz canavarını da korkuttum. Yaşasın, artık hiçbir şeyden korkmam. Önümüze gelene bir tekme, önümüze gelene bir tekme, önümüze gelene bir tekme, önümüze gelene bir tekme. Artık hiçbir şeyden korkmam arkadaşlar. <laughs> Önümüze gelene bir tekme, önümüze... O neydi ya? Yukarıdan bir şey geçti çocuklar. Sanki bir şey geçti. Önümüze gelene bir tekme. Ö- Kesin bir şey geçti hissediyorum. Gölgesini görür gibi oldum arkadaşlar. Nasıl bir şey acaba bu? Önümüze gelene bir tekme, önümüze gelene bir tekme. <laughs> Ay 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 ay. Çocuklar yapmayın öyle şeyler. Ben çok huylanırım bakın ya. Kim geliyor böyle? Kim yapıyor bunu? Ay. Önümüze gelene bir tekme. Önümüz... Ne? Nerede? Hani nerede nerede? Arkamda mı? Yok canım, Allah Allah, orada bir şey yok. Aa, siz de yani bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz ha. <laughs> Ay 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 ay. Ay sivri bir şey vallahi battı, acıttı ya. O nereden geliyor acaba böyle bir şey ya? Ha, nerede? Arkamda mı? Hani canım arkada yok, yukarıda. Hani nerede ya? Çocuklar siz de beni kandırıyorsunuz. Ay ay ay. Aa, gördüm. Gördüm arkadaşlar, gördüm. Gördüm, kocaman bir kılıç balığıydı. Uf nasıl acıttı ya. Hayatımda gördüğüm en büyük kılıç balığını gördüm arkadaşlar. Kocaman bir kılıç balığıydı. Hem de nasıl büyüktü biliyor musunuz? Ko- kocaman. Ne kocamanı ya? Bu yavru kılıç balığı. Ama bunun kılıcı çok sivri. Bakayım şuna. Bakayım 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 bakayım. Uf çok sivri. Bakayım. Uf çok sivri. Bana bak. Yürü git annenle babanın yanına. Küçücük boyun var, türlü türlü huyun var. Yürü git. Bak seni ızgara yaparım, şiş yaparım. Tavada vallahi kızartırım. Yürü bakayım. <laughs> Ha şöyle. Nasıl acıttı ya? Arkadaşlar ben bir çıkış yolu bulmalıyım kendime. Biraz yürüyeyim. Eyvahlar olsun. Denizin ortasında hiçbir şey yokmuş gibi çocuklar. Gidip neyin üstüne bastım dersiniz? Hayır canım. Midyenin değil. Midye deniz canlısı. Hem ayağımdaki ayakkabı midyeden korur beni. Yoksa kesilirdi ayaklarım. Yok yok, deniz yıldızına da basmadım. Hayatta aklınıza gelmez. Neyin üstüne bastım biliyor musunuz çocuklar? Bebek bezine bastım. İnsanlar denize niye bebek bezi atarlar ki bunu anlamıyorum. Bebek bezi dediğin şey poşetin içinde götürülür, çöpe atılır. Balkonlardan sokağa atılmaz. Aa, parklarda bırakılmaz. Plajlarda kumun üstünde bırakılmaz. Hele denize hiç atılmaz. Bu nasıl bir şey ya? Şu ayakkabımı bir temizleyeyim de yoluma gideyim arkadaşlar ben en iyisi mi? Ay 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 ay. O da neydi ya? Biri kafama dokundu. Temizleyeyim şu ayakkabımı da. Ya çocuklar ne bağırıyorsunuz, ne oluyor? Aa, kovaladım gitti, tamam, kılıç balığı kılıç balığı diyorsunuz ya. Allah Allah. Kılıç balığını kovaladım ben, gitti o annesinin babasının yanına. Ay şunu bir temizleyeyim. Ne var? Ay, ay, ay. Eyvahlar olsun. Çocuklar bağırmakta haklıymışsınız, bunun babası geldi. Bana bak kemik torbası. Buyur kılçık çorbası.
Ne? Sen benimle alay mı ediyorsun ha?
Yok canım, haddimize mi düşmüş?
Arkadaşlar burada denize çöp atan biri varmış, gördünüz mü? Ne? Kim? Bu. Sen. Demek Karagöz.
<laughs> Merhaba. Ben de Karagöz, memnun oldum.
Demek denize çöp atan bu arkadaşlar, öyle mi?
Ya yok, nereden çıkartıyorsunuz bunu? Ben denize çöp falan attığım yok. Arkadaşlar bir ses geliyor. Ne zaman yukarıdan bu ses gelse benim kafama mutlaka bir şeyler gelir ha. Ah kafam! Ya atmasanıza şunu. Bunu götürüp çöpe atsanıza, geri dönüştürülebilir madde o.
Bak gördün mü, yine yukarıdan bir şey attılar.
Arkadaşlar bir ses geliyor. Bu ses ne zaman gelse zaten benim kafama hep bir şeyler gelir. Ay, ah kafam. Ya götürüp kumbaraya atsanıza onu.
Arkadaşlar kim attı bütün bunları denize? Demek sana. Gel buraya, gel, kaçma.
İmdat, imdat, kovalama beni.
Gel buraya, gel diyorum sana.
İmdat, imdat. Ya gitsene peşimden, çekil git. İmdat, imdat, Hacı Cavcav, imdat. Hacı Cavcav, imdat, imdat. Ya kurtar beni şu kılıç balığından. Ay, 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 ay bir acayip hissediyorum kendimi. Ne var, ne gülüyorsunuz? Komik mi bu? Allah Allah. Ne oldu? Ne, ne, ne oldu? Deniz atı mı? Tamam, deniz atı gitti, geldi gitti. Şimdi mi? Kim geldi? Ya ben geldim. Deniz atı mı geldi? Hani nerede deniz atı? Ya çocuklar ne dediğinizi anlamıyorum. Bana bir şey mi oldu? Ne oldu bana?
Onu mu söylüyorsunuz? Deniz atı mı oldum? Ne? Aa, aa! Arkadaşlar sahiden ben deniz atı olmuşum. Elim ayağım kolum yok. Eyvahlar olsun, ben ne yapacağım arkadaşlar şimdi? Ben nasıl eski halime döneceğim? Nasıl eskisi gibi insan olacağım ben? Eyvah, yine geliyor bu kılıç balığı. Bana bak, sen ne kadar şirin bir deniz atısın bakayım böyle. Gelme üstüme bak, ben senin bildiğin deniz atlarından değilim. Gelme, çifte atarım tekme atarım, gelme diyorum. Gel buraya gel. İmdat, imdat Hacı Cavcav, imdat. Bırak beni peşimi. İmdat, imdat Hacı Cavcav, imdat, imdat, imdat. Ya kalk üstümden Karagöz. Kalk üstümden. Ne bağırıyorsun? Ay, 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 ay arkadaş. Ay, ay bir acayip oldum. Denize düştüm. Kılıç balığı beni kovalıyordu. Karagöz efendim, neler saçmalıyorsun sen? Ya kılıç balığının kılıcı battı bana. Bakayım. Paslı çivinin üstüne oturmuşsun, o batıyormuş. Aa, ben sandalda mıydım? Evet. Burada yemek yedin, sonra kola içtin, sonra güneşin altında horul horul horladın. Yapma ya. Ben rüya mı gördüm? Evet, rüya gördün. Hayır, rüya değildi. Düpedüz kabustu bu. Nasıl bir kabus? Arkadaş ben denize düştüm. Ondan sonra kılıç balığı beni kovaladı. Yalnız ben bundan sonra denize çöp falan atmam Hacı Cavcav. E? Evet, denize çöp atmam. Aferin Karagöz. İnsanlar bir uykuya dalarlar, uyanamazlar. Sen bir uyudun, hemen uyandın. Tabii benim gözüm açıldı. Bir kere o çöp değil. Nedir o? O geri dönüştürülebilir madde. Nasıl yani? Hacı Cavcav, bir kere onları böyle götürüyorsun, e, kaynaklarına göre ayrıştırıyorsun. Yapma ya. E tabi, kağıtları kağıda, plastikleri plastiklere, efendim tenekeleri başka yere koyuyorsun. Sonra böyle camları da götürüp kumbaraya atıyorsun. Aferin Karagöz. Sen bunları öğrenmişsin. Tabii öğrendim. Bunları hem arkadaşlarımıza öğretmek için atık seti bile yapmışlar. Yapma ya. Tabii. Hem bu atık setlerini yarışmalarla arkadaşlarımıza hediye ediyorlarmış. Ah Karagöz, demek sen bunları yapmadan, görmeden bir rüyayla öğrenmiş oldun. Vallahi öğrendim. O zaman hadi gel bakalım, biz bunu gidelim. Kimlere anlatalım? Biz bunu gidelim en iyisi mi çocuklara anlatalım. Karagöz, çocuklar bunu zaten biliyor. Tamam, o zaman biz bunu gidelim kadınlara anlatalım. Ev hanımları da biliyor ve geri dönüşümü yapıyorlar. E kime anlatalım? Biz bunu en iyisi mi? Bizim gibi böyle aklı evvel hiçbir şeyden haberi olmayan büyüklere anlatalım. Sahiden hadi gidip mahalleye anlatalım bunu. Bir an önce bu bilgileri paylaşalım. Hem atık setinden yarışmada belki biz de kazanırız Hacı Cavcav. Hadi gel bakalım Karagöz'üm. Bana bak, çok yürüyecek miyiz? Yok yok, gel gel, bak iki adımlık yer. İşte senin babadan kalma köşk. Adama bak, benim iki katlı Eyüp evine köşk dedi yahu. Bak bu da benim fakirhane. Heh, bahçe içindeki esas köşk sahibi o, ona da fakirhane dedi kerata. Hadi gel bakalım Karagöz. Çok az kaldı, mahallemize geldik. Ay geldik geldik. Elim ayağım her tarafım ter içinde kaldı. Ay nasıl bir rüyaydı Karagöz'üm. Bak görüyor musun? Bugün arkadaşlarımıza güzel bir oyun oynadık. Boğaziçi açıldık. Denizde böyle sandalla bir sefa yaptık. Hem de çocukları uzaktan gözettik.
Onların çöp değil geri dönüştürülebilir madde olduğunu anlatmaya çalıştık dilimiz döndüğünce.
Ah Hacı Cavcav ah.
Karagöz'üm oyunumuzun sonuna geldik. Bitti mi? Ee, her güzel şeyin bir sonu var. Aman birader nedir bu işler?
Kafanı patlatsın geyiklerle keşişler.
Hoş olsun sağlığa,
hak berekat versin Eyüp Sultan'da biten oyuna.
Aman Karagöz'üm dur, ne vurursun, ellerin kırılsın.
Ellerim bana Türk tiyatrosu için lazım. Ekler kenetler gene vururum. Al bakalım köfte or.
Ah Karagöz anlaşıldı. Oyunun sonunu getirdin. Yıktın perdeyi eyledin viran. Varalım sahibi kaldıysa haber verelim hemen.
Seni münasebetsiz Hacı Cavcav seni. Sen bu oyunda benim elimden ucuz kurtuldun. Ama bak ben seni bir dahaki oyunda bir yakalarım. Yakan elime bir geçer. O zaman neler ederim sana güzel güzel. Arkadaşlar en güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun. Işık her zaman karanlığı boğsun. Hoş kalın arkadaşlar.